Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. İslam hukuku derslerime devam ediyorum. Evet, şöyle bakıyorum hemen hangi kardeşlerim var. Evet, benim çekirdek kadrom hemen hemen buradalar. Bu arada sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Ekranımızda tam. Evet, içtihat ehliyetinin şartlarına bakmıştık az önce değil mi? Bunlardan bir tanesi de Kur'an bilgisi. Kur'an bilgisine sahip olmak değil mi? Kur'an-ı Kerim'in İmam Gazali gibi muhakkik usulcülerin çoğunluğu kitabın tamamını bilmenin şart olmayıp şer'i hükümlere ilişkin ayetleri, yani beş yüz civarında bilmelerinin yeterli olduğu görüşündedirler. Yaklaşık beş yüz ayet fıkıh içerikli olan ayetler biliyorsunuz. Ahkam içerikli olan ayetler ama bu beş yüz ayeti bilmelerinin yeterli olduğunu söylüyor İmam Gazali Hazretleri. Ahkam ayetlerinin beş yüz ile ve müçtehidin Kur'an'dan bilmesi gereken miktarı ahkam ayetleriyle sınırlandırmayı kabul etmeyenlerin yanı sıra işte kitabın tamamını bilmenin şart olduğu görüşünde olan usulcüler de var. Bunu da parantez içinde söylemiş olalım. Ama Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetlerden kaçı fıkıh alanıyla ilgiliymiş hocam? Bunlardan beş yüzü fıkıh alanıyla ilgili. Sünnet bilgisi, müçtehidin ahkam hadislerini bilmesi yeterli görülür ve aynı şekilde hadisler de ezbere bilmesi şartı aranmaz. Usulcülerin müçtehitte aradığı sünnet bilgisi metin ve senet olarak hadisin bilinmesini kapsıyor. Usulcüler metin ve senedini de beraber bilecekler. İmam-ı Azam Hazretlerinin kırk bin dolayında hadisi ezbere bildiği ve bunları ravileriyle beraber hem sünneti hem metnin içeriğini biliyor hem de ravileriyle beraber, kolay bir şey değil yani. Özellikle Hanefilere göre hadisin ulaşma yolunu, yani mütevatir mi, işte meşhur hadis mi veya haberi vahid mi olduğunu, ayrıca ravilerin hallerini bilmek de e, senet bilgisi kapsamında kabul ediliyor. İcma bilgisi, aykırı içtihatta bulunmamak için müçtehidin nasları bilmesi gerekli olduğu gibi aynı gerekçeyle icma konularını bilmesi de şart koşulmuş.
Bir müçtehitte aranması gereken şartlara bakıyoruz hocam. Ayrıca Arapça bilgisi, müçtehidin Arapça bilmesinin şart koşulması, şer'i hükümlerin iki temel kaynağı olan kitap ve sünnetinde Arapça olması sebebiyledir. Bu yüzden Arapça bilmesi şart. Yöntem bilgisi, müçtehidin bu kaynaklardan hüküm elde etme yöntemini bilmesi de şart. Naslardan hüküm çıkarmanın en yaygın kabul gören yöntemi kıyas olduğu için işte kıyasın şartlarını, kıyasın hükümlerini, kısımlarını, makbul ve merdut olanını bilmek sahih içtihat yapabilmenin şartı sayılmıştır. Usulcülerin büyük çoğunluğu müçtehit olmak için kelam ilmini ve fıkıh, fıkhın füruğunu bilmeye ihtiyaç bulunmadığı görüşündedir. Tartışmalar büyük ölçüde mutlak müçtehitle ilgili olup mukayyet müçtehidin, yani bağlı bulunduğu imamın mezhebine göre içtihat edecek olan kişinin o imamın usulünü bilmesi yeterlidir şeklinde e, görüşler de var. Burada mutlak müçtehitten kastımın kurucu imamlar olduğunu biliyorsunuz hocam, öyle değil mi? Özellikle yöntem bilgisiyle alakalı son devirde çıkan e, alimler var biliyorsunuz. Yenilikçi diye tabir ettiğimiz alimler, kelam dersinde onlardan bahsetmiştim. Bunların gerekçelerinden birisi de işte bu e, hükümlerin, yani bu bilgilerin e, müçtehit olabilmenin şartlarının ağırlaştırıldığı yönünde. Bu yüzden işte müçtehit yetişmediği, bu yüzden de işte e, gibi böyle şeyler de var, eleştiriler de var. Bunu da parantez içinde söylemiş olayım burada. İçtihadın hükmü, içtihadın hükmü ile ilgili hem müçtehidin içtihad etmesinin, yani dini yükümlülük açısından durumu, hem de yapılan içtihadın günah, günah, sevap ya da isabet, hata, bağlayıcılık, işte nakzedilebilme yani geçersiz kılma açılarından dini ve hukuki değeri kastediliyor. İçtihadın hükmü dediğim zaman e, bunu anlayacağım. Günah, sevap meselesi, isabet, hata meselesi, bağlayıcılık yönü içtihadın hükmünü bize belirtiyor. Dini yükümlülük açısından peki içtihat denilince aklıma ne gelecek? Dini yükümlülük açısından içtihat, içtihadın hükmü nedir? İçtihat bir olayın şer'i hükmünü belirleme çabası olduğu için dini mükellefi açısından farz-ı kifaye olarak görülüyor. İçtihat neymiş hocam? Farz-ı kifaye. Yani bazı Müslümanların e, bu ilmi, içtihadı yapmasıyla e, diğer Müslümanlardan sorumluluğun kalkması şeklinde düşünüyoruz. Müçtehitlerin karşılaştığı özel durumlar açısından ise içtihat, fetvada olduğu gibi duruma göre farz-ı ayın, farz-ı kifaye veya mendup yani müstehap olabilir. Karşılaştığı, müçtehitlerin karşılaştığı özel durumlar açısından içtihadı bu şekilde de e, dini yükümlülük açısından yorumlayabiliriz. İçtihatta günah ve hata dini, dinin kat'i delille sabit konularında içtihadın caiz görülmediği, işte bu alanda içtihat yapan kimsenin yerine göre kafir, bid'atçı, günahkar olacağı, ehliyetsiz içtihat etmenin günah olduğu ilke olarak benimsenmiştir. Hatanın söz konusu olmamasının şartı, içtihadın içtihat eden ehliyetine, içtihat ehliyetine sahip bir kimse tarafından ve yerinde, yani izin verilmiş konularda yapılmış olması demektir. İzin verilen konularda sadece içtihat yapılıyor. Dinin kat'i delille sabit konularında içtihat söz konusu değil. Aklın incelemesine tabi olan nazari konular, yani nazariyat kısımları, kendi içinde önce kat'i konular, yani kat'iyat, bir de zanni konular, zanniyat olarak iki kısma ayrılıyor. Kat'i konularda hataya düşen kimse günahkar olur. İşte bu günahkarlığın boyutu, niteliği hatanın mahiyetine ve yerine göre de değişiklik gösteriyor. Kat'i konular dediğimiz, kat'i konuları biz arkadaşlar kendi içerisinde üç kısma ayırıyoruz. Kelami, usuli ve fıkhi. Kelami, usuli ve fıkhi. Bunlar nedir? Kat'i konuların sınıfları. Kelami konular denilince işte sırf akli olan konular kastedilmekte. Şeriat gelmemiş bile olsa işte akli inceleme, nazarul akıl yoluyla gerçekliğin idrak edilebileceği şeyler, gerçeği tutturamama, eğer Allah ve Resulüne iman gibi konularda olursa bu kişi kafir olur. Usulü konular tabiriyle icmanın hüccet oluşu, evet kıyasın hüccet oluşu, haberi vahidin hüccet oluşu gibi konular kastediliyor. Bunlara muhalefet edenler yine günahkar ve hatalıdır. E, fıkhiyat konusu, beş vakit namazın, zekatın, haccın, orucun farz olması fıkhiyat konusu. Zinanın, öldürmenin, hırsızlığın, içkinin haram olması gibi Allah'ın dininde kesin olarak bilinen şeyler kastediliyor. Bu konulara aykırı düşenler yine günahkar oluyor. Bunlar gördüğün gibi arkadaşlar kat'i konular değil mi? Bunlar kesin konular. E, kelami, usulü ve fıkhi açıdan bu şekilde.
El kavl bil eşbeh dediğim zaman ne gelecek aklıma? En benzer olanı söylemek demek terim olarak. Literatürde el kavl bil eşbeh yani en benzer olanı söylemek. Bu anlayışa göre Allah'ın muayyen bir hükmü yoktur. Fakat müçtehitlerin görüşlerinden biri şari'nin maksatlarına en benzer olanıdır. Allah'ın muayyen hükmüne delalet eden bir delil bulunduğunu ileri sürenler de işte bu delilin kesin mi yoksa zanni mi olduğunda yine ayrılmışlar. Demek ki bu, bu kavramlar neyi anlayacağım hocam? El kavl bil eşbeh, en benzer olanı. Bir konuda içtihat eden ve farklı sonuçlara ulaşan müçtehitlerden sadece birisi doğruyu tutturmuş, diğeri hata etmiştir. İşte bu görüşü savunanlara ne diyoruz? Muhattiye isimli bir kavram var. Muhattiye ne demek hocam? Birisi doğruyu tutturmuş, diğerleri hata etmiştir görüşü muhattiye olarak isimlendiriliyor. İçtihadın nakzedilmesi ne demek? Nakzedilmek, İçtihadın nakzı önceki bir içtihadın hükmünün geçersiz sayılması anlamına gelir. Aslında nakzetmek sadece nakız, geçersiz kılmak demek. İşte bir müçtehit önceki bir içtihadını ne yapıyor? Geçersiz kılıyorsa buna içtihadın nakzı diyoruz. Ama yeni bir içtihat yapması lazım tabii ki. Yeni bir içtihat usulüne uygun yapılmış ise işte önceki bir içtihadı ortadan yalnız kaldıramaz. Ancak bir müçtehite gerçekleşen içtihat değişikliğinin bazı sonuçları olabilir. Yeni bir içtihat yaptın, eski içtihat ortadan kalkmıyor ama yargılama hukuku açısından içtihadın nakzedilmesi farklı. Hukuki istikrar ve emniyetin korunması açısından yargıda içtihadın içtihatla nakzolunamayacağı kabul edilmiştir. Burası anlaşıldı mı? Özellikle hukuki istikrar, emniyet için yargıda içtihadın içtihatla nakzolunamayacağı, yani önceki içtihadın hükmünün geçersiz sayılması durumu yargılama hukukunda söz konusu değil. Peki diyelim ki müçtehit yeni bir içtihat yaptı. Yeni bir içtihadı usulüne uygun olarak da yaptı. Bu hüküm dedik ortadan kalkmadı. Peki eski içtihadı ile bu hüküm edebilir mi? Soruyu anladık değil mi?
Evet, e- eski içtihadıyla hükmedebilir mi? Evet, hükmedemez arkadaşlar. Her ne kadar o içtihat ortadan kalkmıyor ise de, yani şunu diyorum, hani içtihadın naksı neydi? Önceki bir içtihadın hükmünün geçersiz sayılması. İşte diyelim ki müçtehit usulüne uygun yeni bir içtihat ortaya çıkarttı. Yeni bir hüküm var ortada ve kuralına uygun da bunu yapmış oldu. Eski içtihat da yerinde duruyor. E peki şimdi bu imam, bu müçtehit eski içtihadıyla hareket edebilir mi? Onu soruyorum. Eski içtihadıyla arkadaşlar hareket edemez. Yeni içtihadıyla o hareket etmek zorunda. Şimdi müçtehit peki başkasını taklit edebilir mi? Buna bakalım. İçtihadını tamamlamış, işte bir hüküm hakkında zannı galip oluşturmuş bir müçtehidin kendi düşüncesini terk edip işte farklı görüşteki birinin içtihadına göre amel etmesinin caiz olmadığında görüş birliği var. Demek ki bir müçtehit hüküm çıkarmış zannıyla e, bir hüküm ortaya çıkarmışsa ne yapacak? O içtihadına göre amel edecek. Ya ben filancanın e, müçtehidin ameline göre amel edeyim diyemez. Ama burada püf noktası ne? İçtihadını tamamladığı bir konu hakkında. İşte içtihat edebilecek kapasitede olan birinin içtihat etmeyerek başka birini taklit etmesinin hükmü konusunda da farklı görüşler var. Eğer o konu hakkında bir hüküm çıkartmamışsa kimileri taklit edebileceğini söylemişler. Ama o konu hakkında araştırma yapmış, içtihadını tamamlamışsa başkasını taklit edemez. Burada görüş birliği var. Öncelikle bunu bilelim. Gelelim müstefti kavramına. Sözlük anlamı fetva isteyen kişi demek. Müstefti. Müstefti terimi karşılaştığı olayın işte dini, hukuki hükmünü öğrenmek amacıyla içtihat ehliyetine sahip ve dini duyarlılığı olan müftiye başvuran kişiyi deyimliyor. Müstefti yani bir nevi müftiye başvuran kişi demek. Kim, e, kimi usulcülere göre bir kimsenin müstefti kategorisinde sayılabilmesinin birinci şartı içtihat edecek birikim ve yeterliliğe sahip olmamasıdır. Çünkü ilke içtihat ehliyetine sahip olan kişinin birisinden sorması değil, kendisinin bizzat içtihat etmesidir. Gelelim istifta kavramına. İstif, istifta kavramı fetva sorma. İstif, istifta, istifta. Evet, bunu yanlış mı yazmışım?
Evet, fetva sorma. Bu uygulamanın meşruluğunu temellendirmek için ayet-i kerime var. Enbiya suresi yedinci ayette. Bilmiyorsanız bilenlere sorun. Bilmiyorsanız bilenlere sorun ayeti var değil mi? Buna atıf yapılarak işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabe de bunu uyguluyordu. Sahabe döneminden itibaren işte avam ne yap? Yani içtihat yeterliliğine sahip olmayanlar karşılaştıkları meselelerin dini hükmünü öğrenmek için ilim ehline, müçtehitlere başvurmuşlar ve onlardan fetva almışlardır. Evet, istifta olacak burası arkadaşlar. İstif, buraya yanlış yazmışım. İstifta yani fetva sormak demek. İçtihat kapısının kapanması tartışması var bir de. Özellikle son dönemdeki yenilikçi dediğimiz alimler arasında Hicri üçüncü miladi de dokuzuncu yüzyıla denk geliyor arkadaşlar. İçtihat kapısının kapanması devri Hicri üçüncü yüzyıl, miladı, miladi de dokuzuncu yüzyılın işte ortalarından sonra kurucu içtihat faaliyetinden mezhep içi içtihat faaliyetine geçilmiştir. Bu husus literatürde içtihat kapısının kapanması tabiriyle ifade ediliyor. İçtihat kapısının kapanması tartışması, işte mezheplerin teşekkül edip genel kabul görerek yerleşmesi ve taklit olgusuyla yakından ilgili. Çünkü artık mezhepleri e, ne yaptık? Avam olarak taklit ediyoruz. İşte özünü özellikle tabi'in döneminden itibaren görülen ve sistematik olarak sürdürülen içtihat faaliyetlerinin sonucunda belli ekollerin doğup kurumlaşması olgusu teşkil etmekte. Müçtehitsiz bir asrın mümkün olmadığını düşünen mezhep mensupları var. Bunlar Hanbeliler. Yani müçtehitsiz bir asır olamaz diyorlar. Her devirde, her asırda e, müçtehit vardır diyorlar arkadaşlar. Hanbeli mezhebi bu şekilde düşünüyor. Muhammed Abduh, evet Muhammed Abduh. Hemen şöyle birazcık sizinle sohbet edelim. Muhammed Abduh denilince aklınıza ne geliyor? Evet, şöyle bir e, eteklerimizi bir silkeleyelim bakalım. Kimler ne hatırlıyor? E, çünkü Hindistan değil hocam, aman ha. Hindistan değil. E, Selim hocam. Mısır.
İçtihadi tefsir ekolünün ilk temsilcisiydi. Evet, Havva hocama tebrik ediyorum buradan. İçtihadi tefsir ekolünün ilk temsilcisi kimmiş hocam? İşte bu, bu şahıs Muhammed Abduh. Başka aklıma ne geliyor? Bakayım bakalım neler yakalayacaksınız. Bu kadar mı? İçtimai tefsir diyorum hocam. İşte içtimai tefsir ekolünün ilk temsilcisidir. İçtimai tefsir ekolünün ilk temsilcisi kimmiş? İşte Muhammed Abduh. Sonra onun talebesi vardı değil mi? Reşit Rıza. Ne yapmıştı? Muhammed Abduh Menar isimli bir tefsir çalışması vardı. Onun tamamlamasını, evet, Menar isimli tefsirini kim tamamlamıştı? Onun talebesi olan Reşit Rıza tamamlamıştı. Başka Mısır müftülüğü yapmıştı. Hatırlayın, sürgüne gönderilmişti. Paris'e gitmişti. Orada hocası kim vardı? Cemalettin Afgani vardı değil mi arkadaşlar? Cemalettin Afgani'nin, evet, Cemalettin Afgani'nin, hayır arkadaşlar, Seyit Ahmet Han İçtihadi Tefsir Ekolü'nün ilk temsilcisi değil. O ilk e, ilk şey böyle yenilik hareketlerinden bahseden kişi diyebilirim onu. Başka Muhammed Abduh hakkında söyleyeceğim, hatırlayın Paris'te hocası e, Cemalettin Afgani ile beraber hangi dergiyi çıkartmıştı? Kim söyleyecek? Bakalım kim hatırlayacak? İpucu vereyim. Urvetül Urvetül evet Büska'ydı değil mi arkadaşlar? Urvetül Büska dergisini çıkarmışlardı. Evet, işte bu Muhammed Abduh bu arkadaşlar. Bu on dokuzuncu yüzyılda Muhammed Abduh gibi yenilikçiler ne dediler? İslam'ın öz itibariyle modern dünyanın ihtiyaçlarına cevap verebilecek kapasite ve potansiyele sahip olduğunu, İslam dünyasının içinde bulunduğu geri kalmışlığın sebeplerinin başında içtihat kapısının kapatılması ve taklit, e, taklidin yaygınlaşması olduğunu ileri sürerek yeniden içtihat çağrısı yapmışlardır. Evet, yeniden içtihat çağrısını yapanlardan birisi de Muhammed Abduh. Muhammed İkbal, bu da Muhammed İkbal denince aklınıza ne geliyor? Evet, Muhammed İkbal denilince aklımıza ne geliyor? Uyuyor muyuz hocam? Oralarda mıyız?
Evet, Pakistan'ın milli şairiydi değil mi Elif Hocam? Pakistan'ı en azından yakaladınız. Pakistan'ın milli şairiydi Muhammed İkbal. İçtihat çağrısı yapan işte Muhammed İkbal de yine mutlak anlamıyla içtihadı İslam düşüncesinde hareket ve tecdidin mihveri olarak görüyor. İçtihat yine yeni içtihat yapılması. İslam dünyasının son yüz yılında içtihada yapılan bu vurguyu aşırı bulan ve geleneksel anlayışlarla bu yeni yönelişlerin arasını birleştirmeye çalışan bir eğilimden söz etmek de yine mümkün. Peki günümüzde yapılması daha uygun ve isabetli olan şey nedir? İslam bilginlerinin karşılaştıkları her sorunu bir ekol sistematiği içinde çözmeye çalışması ve buna alışmasıdır. Bu tutumun birçok yararı olacaktır. Özellikle işte bu az önce bahsettiğim kişiler Muhammed Abduh ne diyor? İçtihat yapalım diyor. Ama içtihadı yaparken bunların mezhepsiz olduğunu öncelikle önceki derslerimden hatırlayın hocam. Bunlar nedir? Mezhepsizler. Hiçbir mezhebi kabul etmiyorlar. E, mezhebi kabul etmedikleri zaman oradaki imamları ne yapıyorlar? İtibarsızlaştırıyorlar. O eserleri, oradaki hadisleri görmezden geliyorlar. Kur'an-ı Kerim bize yeter diyorlar. İşte öyle olunca da ortaya ayrı başka problemler çıkıyor. İşte bir ekol sistematiği içinde, bir mezhebin içerisinde bunu çözmeye çalışmak çözüm. İşte buna alışması lazım alimlerin. İşte bu tutumun birçok yararı var. Ne yararı olacak yani? Peki mezhebin içinde olursak ne faydası olacak bize bunu? Bunu üç başlık altında inceliyoruz. Ekol sistematiği içinde kalmaya çalışılması, işte ekolün tıkanan, aksayan yönlerinin onarılması ihtiyacını doğuracağından ekolün donuklaşmasını engelleyecek. Birinci faydası bu olacak. İkincisi, sistemleri ve mekanizmaları farklı birçok ekolün aynı anda üretim yapması hem ilgililere zengin çözüm önerileri sunacak hem de bir rekabet ortamı doğuracak. Üçüncüsü de ekol sistematiği içinde kalınınca Kur'an'a göre kolaycılığına bir zemin kalmayacağı için özellikle ne diyoruz? Onlar Kur'an'a göre işte böyle Kur'an-ı Kerim'deki kelimeleri lügat anlamı, gramer anlamı dışında kendilerine göre yorumluyorlar. İşte buna buna bu sefer izin verilmemiş olacak. E, Kur'an'a göre kolaycılığına zemin kalmayacak. İşte bireysel görüşlerin Kur'an'a, İslam'a mal edilmesinin, bu sebeple de dinin itham edilmesinin önüne e, geçilmemesi sağlanmış olacak.
Mezhepsiz demek çok ağır oluyor gibi. Niye ağır olsun hocam? Mezhepleri yok. Mezhepsiz, yani mezheplere hiçbir mezhebi kabul etmiyorlar. Yani ben bunları mezhep kabul etmiyorsa mezhepsiz diyeceğim. Ne diyeceğim? Yani Muhammed Abduh'un şu anda bir mezhebi yok mesela. Nasıl niteleyeceğiz? Mezhebi olmayan bir kişi mi diyeceğiz? Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki benim şahsi görüşüm bu. Ben öyle diyorum ama elbette ki e, tamam, ferdi bir insan kendi başına mesela bu, bu mesela ne yapmış? El-Ezher Üniversitesi'nde imamlık yapmış ve Mısır'da müftülük yapmış birisi e, ve bunun etkileri ister istemez Müslüman hala şu anda Mısır bu durumdaysa bunun temelinde temeline inerseniz orada Muhammed Abduh'u e, Cemalettin Afgani'yi görürsünüz hocam. Yani bugün Mısır'daki sıkıntıların asıl sebebi El-Ezher Üniversitesi'nden kaynaklanıyor. Bunu kısacası böyle bilin. Yani oradaki Müslümanların işte bu ayrılıkçı şeyleri, bu yenilikçi düşünceleri yüzünden darbenin zaten orada gerçekleşme sebepleri de e, onlar ayrı konular. Şimdi oralara girmeyelim en iyisi. Bir mezhebe tabi olma zorunluluğu, yani günümüzde bir mezhebe zorunlu olma, biz müçtehit değiliz ama bir mezhebe bağlı olmadan, evet hemen diğer slaytımıza bakalım. Diğer slaytımız, diğer slaytımız hangisi? Evet, diğer slaytı açmamışım. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Bugünlük devam edelim mi? Tamam mı? Devam mı? Devam edelim değil mi? Biraz daha. Kaç dakikamız var? Ama onlar müçtehit değiller ki. Müçtehit yani bir insanın e, Muhammed Abduh gibi hocalar için, yani onlar bir defa zaten müçtehitlik seviyesine çıkmışsa kendi içtihadını kendisi yapacak.
Ben farklı bir şey konuşabilir miyim hocam?
Tabii ki buyurun hocam, görüşlerinizi söyleyebilirsiniz. Tabii ki buyurun.
Hmm, yani şu an bu mezhep mezhepsizlik konusunu kapatıp hani şey demek istiyorum. Ya ben şöyle bir şey düşündüm bugün. Tabii arkadaşlarım ne söyler bilmiyorum ama hani siz sisteme bu çıkmış soruları falan koyuyorsunuz ya.
Hı.
Ee, hani beraber o sorular üzerinde dursak, bitmiş dersler üzerine.
Çözeceğiz, çözeceğiz. Konu şöyle, Haziran ayında e, benim programı zaten sisteme attım ben. Haziran ayında bizim program bitiyor. Haziran'dan, Haziran'ın on beşine kadar tahminim biter. Haziran'dan sonra bakın Temmuz önümüzde koca bir ay var. O bir ay süresince ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Bütün konularla ilgili soru çözümleri yapacağız. Denemeler çözeceğiz. Ha biraz soru çözeceğiz o zaman. Soru çözerken de bunları ben size bahsettim size diyeceğim. Tek tek şıkları beraber inceleyeceğiz. Yani esas onu o zaman yapacağız. Şu anda bir an önce amacım benim e, bu konuları bir an önce bitirmek.
Onları bitir. Evet.
Soru çözümleri yapacağız. Onda rahat olun. Yani tek tek böyle her dersle alakalı soru çözümleri yapacağız. Çıkmış soruları da ben zaten e, sistemde şu an çözüyoruz gördüğün kadarıyla. Yani bir konuyla alakalı hemen çıkmış soru varsa ben hemen konuya vakıf olun diye hemen arkasından çıkmış soruyu koyuyorum ki ha bak işte Ö S Y M böyle soru soruyormuş diye zihninizde canlansın. Ayrıca o çıkmış soruları tek tek çözeceğim gene.
Evet.
Rahat olun.
Şöyle bir şey, hani ben şu açıdan söyledim hocam. Orada hani toplu halde sorular ko- var. Hani toplamışsınız. Çok teşekkür ederiz bunun için.
Hı hı.
Ee, hani toplu olarak aslında hani m, Ö S Y M'nin ağırlıklı konularını da fark edebiliriz diye. Mesela şöyle, işte herhangi bir konu hakkında diyelim ki birkaç tane soru var. Hani hep beraber aslında o konuya biraz daha odaklanmamız gerektiğini, e, hani bu tarz şeyleri belirleyebilmek adına ben bunu düşünmüştüm. Ama tabii ki de son ay içinde bana fark etmiyor. Hani ben fikir olarak sunmak istedim.